Hayal edin, bundan yüzlerce yıl önce Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'dan Orta Doğu'ya ve Afrika'ya kadar uzanıyordu. bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulan Osmanlı Devleti güçlü bir eğitim sistemine sahipti ve bu sistem yüzyıllar boyunca gelişti. Peki Osmanlı'da öğretmen olmak ve öğrenci olmak nasıl bir şeydi? Osmanlı'da küçük çocuklar için Sıbyan mektepleri en temel eğitim yeriydi. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden sonra bu okullar hızla yaygınlaştı. Burada çocuklar okumayı, yazmayı ve en önemlisi Kur'an'ı öğreniyordu. Öğretmenler yani muallimler çok saygı görürdü ve öğrenciler yerde halılar üzerinde oturup dikkatlice dersleri dinlerdi. Ancak Osmanlı eğitim sistemi sadece temel eğitimle sınırlı değildi. Eğer bir öğrenci daha fazla öğrenmek istiyorsa medreselere gidebilirdi. İlk Osmanlı Medresesi bin üç yüz otuz bir yılında İznik'te Orhan Gazi tarafından açıldı. Bu medreselerde bilim, matematik, astronomi, hukuk ve felsefe gibi dersler verilirdi. Medrese eğitimi zamanla Osmanlı'nın her yerine yayıldı ve en ünlü medreselerden biri on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman tarafından kurulan Süleymaniye Medresesi oldu. Peki öğrenciler nasıl mesleklerini seçerdi? Medrese eğitimi birkaç aşamadan oluşurdu. Önce temel eğitim alırlardı, ardından yetenekleri ve ilgi alanlarına göre farklı alanlara yönlendirilirlerdi. Eğer hukuk okumak istiyorlarsa kadı olabilirlerdi. Eğer tıp öğrenmek istiyorlarsa hekim yani doktor olurlardı. Matematik ve fen bilimlerinde başarılı olanlar ise mühendis veya mimar olarak çalışabilirdi. Osmanlı'daki öğretmenler sadece ders anlatan kişiler değildi. Onlar öğrencilerine hayat dersi de verirlerdi. En önemli öğretmenlerden biri Molla Fenari'ydi. on beşinci yüzyılın başlarında Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı oldu ve eğitim sistemine büyük katkılar sundu. Eğitim sadece bireyleri geliştirmek için değil, Osmanlı'yı güçlü tutmak için de önemliydi. Eğitim gören öğrenciler kadı, doktor ve devlet görevlisi olup imparatorluğun yönetilmesine yardımcı oldular. İşte bu sistem Osmanlı'nın altı yüz yıl boyunca ayakta kalmasını sağladı. Bugün Osmanlı'nın eğitime verdiği değerden hala çok şey öğreniyoruz. Okullar ve öğretmenler değişti ama değişmeyen bir şey var. Bilgi güçtür.